Arkadaşlar bugün sizlere nasıl abone e, kasılacağını bir uygulama üzerinden göstereceğim. Adı Y T Love. Bu da çıktı. Böyle ben daha önceden yüklemiştim. Açıyorum. Giriyor. Buradan ım, yukarıdaki kalpleri puan yani. Onları biriktirmemiz lazım. Biriktirmek için de burada mesela bu videoyu elli altı saniye boyunca izledikten sonra kırk sekiz puan bize geliyor. Burada abone ol seçeneği var. Burada da bu konulan videoyu yüz seksen saniye boyunca izledikten sonra abone olursak üç yüz otuz puan geliyor. Ama abone olmazsak puan alamıyoruz. O yüzden abone olun ve çıkmayın yani. Burada da beğenme var. Bu videoya tıkladık, tıkladıktan sonra yüz yirmi saniye geçtikten sonra yüz doksan beğenip yüz doksan puanınızı alabiliyorsunuz. Burada da kampanya var. Kampanyada buradan ben yapmıştım. Burada abonelikler gözüküyor. Ee, buradan şurada artı butonuna tıklıyorsunuz. İzlenme var. Buraya video koyuyorsunuz. İzlenme var. Abone var. Bu arada arkadaşlar baştan söyleyeyim, abonelerde düşmeler yaşanabilir. Bende de <laughs> yaşandı ama sorun değil. Burada tutarları var. Mesela beğeni iki bin iki yüz kalp, abone iki bin altı yüz kalp, izlenme bin beş yüz kalp. Buradan abone sayısı mesela buradan arttırabiliyorsunuz. İlk videoyu koymamız lazım. Buradan süresini arttırabiliyorsunuz. Buradan e, abone kaç kişi abone olduktan sonra bitsin onu şey yapabiliyorsunuz ama e, şeye göre değişiyor. Ben mesela bir video koyayım. Bir dakika. Ben hemen bir video koyayım. Şu an videom e, ekli değil. Video koyduktan sonra buradan e, abone sayısını ayarlayabiliyorsunuz. üç yüze kadar falan var. E, gereken zamanı da ayarlayabiliyorsunuz. O da üç yüz saniye falan e, o kadar sürelerde var. Bu şekilde yapabiliyorsunuz ve e, yaptıktan sonra burada gözüküyor zaten. Onda on bittikten sonra buraya abone ol e, yapamıyorsunuz. Çünkü bunu ilk önce silmeniz lazım. Kamp şuradaki çöp işaretine şuradaki çöp işaretine tıklayıp bu kampanyayı silmek isteyen emin misiniz diye bir soru geliyor. Buna evet dediğinizde siliniyor ve tekrar burada puan biriktirerek abonenizi yükseltebiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.